Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Forest, ee, bunun okunuşu nasıldı? The Forest diye okunuyordu sanırım. Ee, şöyle bir ben bayağı item kastım biraz. Oyunu öğrendim açıkçası. Şöyle okumu görüyorsunuz. Belki hiçbir The Forest, The Forest, The Forest e, bölüm oyununda böyle bir şey görmemişsinizdir. Hatta şunu da görmemişsinizdir. Hatta belki bunların çoğunu görmemişsinizdir. Çünkü ben bayağı kastım. Ee, sizler için tabii. Tencere bende var, almaz çünkü. Ee, bu arada sizi köpeğim Fino ile tanıştıracağım. Ee, şu şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Sonra şunu şöyle yap. Ee, köpeğim Fino. Ee, size onu tanıştıracağım da. Gulyabani falan yok değil mi? Ee, bir tanesini öldürdüm zaten. Sadece diş çıktı, şunlar çıktı. Tut, diş. Diş mi oluyor? Bunu da öğrenmiş olduk, diş oluyor. Evet, evcil köpeğim Dino, e, Fino. Saldır oğlum. Ee, uyumayı sever kendisi. Şşt, kalk lan. Kalkmıyor, neyse boş verelim. Ee, ne yapalım bu bölümde? Ee, bu bölümde on dakika sürecek. Ee, bizim kan atışı yapmamız lazım. Oha. Yok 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 yok. Ee, bizim küçük bir tane yapmamız lazım. Bu baya büyükmüş. Büyük odun istiyor. Oha dedim yani. Ne diyeyim başka? Ee, altı tane yaprak nereden bulacağız ya? Al işte, bu ne ya? Al bu ne? Biz yemek pişireceğiz abi. Şu yeter bize herhalde. Şöyle şöyle şöyle. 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 Ee, C. Allah, ne oluyor bakalım? Şunları da koyabiliyorsak. Yani koy şöyle, hepsini pişir abi. Hazır. <laughs> Sofrayı kurduk. Ee, o yerlerine kadar biz de şuradan bir tüy toplayalım. Niye vurmadı ya? Tüy kalktı.
Topla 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 topla. Ee, tüyleri niye topluyorsun dersen, ee, nasıl söyleyeyim size anlam göstereyim hatta ya. Şöyle koyuyoruz. Şuradan tüyleri seçiyoruz. Ee, ok mermisi yapıyoruz kendimize. Ok mermisini nereye koyuyoruz? Şurada on tanemiz varmış. Ee, bunu da kendimizi yerlerden savunmak için yapıyoruz. Ee, e. Ee, tabii ki o yanmaz inşallah. Şimdi ne yapalım? Ee, şurada gemi vardı, oraya gidelim bir ama önce şey yapmamız lazım. Ee, gemi falan mı yapsak? Yüz, yüzerek mi gitsek? Aa, gemimiz yok, gemideymiş. Bu ne? Ee, bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Onu da söylersiniz bana. Ee, biz şu gemiye bir gidelim bakalım içinde bir şey çıkmış mı? Ee, bildiğim kadarıyla ip mi çıkıyor köpek balığı yakalamazsa, bize saldırmazsa. Hemen hızlı hızlı gidelim. Ee, şu suyun altı güzelmiş. Birden dalınca şöyle hafif güzel gözüküyor ama sonradan gidiyor. Ee, güzel bir bug deriz herhalde ona da. Büyük ihtimalle bug diye geçer zaten. Ee, susuzluğumuz biraz var. Başka hiçbir sıkıntımız yok. Ee, oyunu öğrendim yani, ölmemeye başladım. Başta şu yerliler beni öldürmeyi öldürüyordu, bayağı bir öldürüyordu. Ee, ok yapmayı falan öğrenince öldüremediler artık. Ev mev yapıyorum, geceleri uyuyorum. Her şeyi yapıyorum yani anlayacağınız. Ee, internetim geldiğinde e, arkadaşlarımla beraber oynayıp sizlere videomu çekeceğim. Ee, tabii ki de yepyeni başka oyunlar da olacak. Ee, ve var. Buradan girilmiyor. Çünkü ben bayağı denedim. Ee, şuradan gidiyoruz. Şuradan çık. Buradan da çıkmıyor. Çünkü ben bayağı denedim yani. Her gün gelip buradan biraz ip mip topluyorum. Şöyle gördüğünüz gibi balta bizde var ama yine almadı zaten. Şunu, şunu al. Şu, şunu da almışız. Pusulara ne işe yarıyor onu ben de anlamadım. Atsam atılmıyor, satsam satılmıyor yani anlayacağınız. Ee, oyunda biraz bak bayağı var. Yalan söylemiyorum boşuna yani.
Ee, şimdilik... Aha, köpek balığı mu? Abo, abo, öldüm abi. Abi ne olur. Abi yapma, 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 yapma. Aha, niye saldırmadı? Tabii. E, Fino'yu öldürdüğümüzü görünce karışamıyorlar, biliyor musunuz? Normalde üstümüze zıplıyorlardı, ısırıyorlardı, parçalıyorlardı. Her şeyi yapıyorlar yani. Ama niye saldırmadı ben de merak ettim. Tabii Fino'yu öldürdüğümden beri korkmuştur. Şu ne, gökkuşağı mı? Aa, gökkuşağı ilk defa yok, ilk defa görmedim. Ee, ikinci defa görüyorum. Bu arada her gün lootlar yenileniyor sanırım. Ben gidip şuradan ip mip topluyorum. Dört tane ipimiz varmış. Ee, onun dışında şimdi craft'la bir şeyler denemeye çalışacağım. Ee, sonra bakalım Gulyabani aramaya çıkacağız. Bir şeyler yapacağız. Bu bölüm belki fazla uzun sürmez. Birazdan durdururum. Başka videoya devam ederim. Ee, günde bir iki video yüklemeye çalışıyorum. Yani onun, onun için e, kanala destek e, destek çıkarsanız sevinirim. Ee, onun dışında diyebileceğim ne var? Hava kararıyor. Şimdi buraya niye geldik? Punch. Bunu boş ver. Bakalım neler yapıyor. Şunu da boş ver. Bunu aslında nasıl yapılıyor ben de bilmiyorum. Şundan lazım da. Bunları nereden buluyorduk? Allah Allah, ben onu hatırlamıyorum. Ee, şurada böyle molotofumuz var. Yerler gelince saldırmak için. Bu ne? Uprak stick. Allah Allah. Bu ne? Aynı şey değil mi? Ya bu stick, bu uprak stick. Neyse o kalsın şimdilik. Molotov, bomb teammate falan filan yapabiliyoruz. Taşta ne var? Extra craft baltamız var. Water skin. Şöyle mi? Şöyle mi? Yok. Şu telefonu nasıl kullanıyoruz onu ben de anlamadım. E, şunu koyabiliyoruz mu? Bomba nasıl yapılıyor onu bir an anlamadım. Tüylerle ok yapılıyor sadece. Kaç tane var? Üç tane var, yetmez bize. Şunlar koyulmuyor. Şu koyulmuyor. Şu koyulmuyor. Şunlar ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Neyse. Bir uyuyalım bakalım. Ne olacak? Hadi sabah, hadi sabah. Okumuzu elimize alalım. Çünkü bu saatte yerli avlama zamanı.
Ee, gündüz oluyor sabah. Birkaç tane yerli bulmaya çalışacağım. Ee, oyun sesini biraz açsam mı diye düşünüyorum. Bir açayım. Şöyle yapsak yeter ya. Ee, zaten hoparlör sesi açamıyorum fazla. Ee, yerlileri bulalım. Size bir tanesini öldüreyim. Videoyu durdurayım. Ee, yoksa video kendi duracak. Ee, normalde buralarda yerli oluyordu. Aa, biz bayağı susamışız. Ee, şimdi ne oldu, ne sesi geldi demin? Neyse boş verin, biz bir yerli avlamaya çalışalım. Şu anlık her şeyim var zaten, o yüzden yerli avlamaya çıkıyorum. Kaydımızı da yapmıştık zaten. Aa, fener. Şunu toplayalım şöyle. Ee, top. Şu ne? Şunları hemen sömür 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 abi sömür.